Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir Steam Key kodu açılışından herkese merhabalar efendim. Yani bu açılışa çok ilgi gösterdiğiniz için tekrarını yapmak istedim. Ortalama yanlış değilsem bir 39 beğeni gelmişti. Bundan sonraki, yani bu videoya 50 like'tan fazlası gelirse 130 lira olan bir Steam Key kodu var. Onu açmayı planlıyorum eğer 50 like gelirse diyelim. Şu anki aldığımız key kodlarının tanesi yanlış değilsem 15 lira mıydı? 25 lira mıydı? Tam emin değilim. Bir kontrolünü ben hemen sağlayayım. Sonrasında videoya devam edelim. Evet, tane fiyatı 25 TL olan Steam key kodlarını aldık. Herhangi bir şey paylaşmamış, liste paylaşmamış. Hani kesin garanti bu oyunlardan çıkabilir diye. Deneyeceğiz bakalım. 375 TL gibi bir para ödedim. Hani bakalım ne tür oyunlar çıkacak. Hep birlikte görelim efendim. Evet, şöyle ilk oyunumuzda başlayalım o zaman. İlk oyunumuz neymiş? Hemen kodunu kopyaladım. Steam dışı değil. Yanlış yaptık. Unutmuşum. Şu an görünüyor mu ekranda? Görünüyor. Evet, ilk kodumuzu girdik. Only Climber Ağrı. Ne kadarmış oyuna bakalım. Geliyor falan diyor. İki tane kullanıcı, Zombie Developer, Only Climber. Birçok platform ögeleri burada bir arada birleştirerek hazırlanmış FPS türündeki tek oyunculu bir yapıya sahiptir. Zirveye ulaşmanın hiç bu kadar zor olmadığını bu oyunda falan falan. 5 dolarmış. İyi. Parayı kurtardık. İkinci oyuna geçelim. Muhtemelen Türk yapımı bir oyun. Ha, sorun değil. Hani eğer kendini oynattırabiliyorsa oyun iyidir. Ama tek kişi olması biraz sıkıntı. O zaman ikinci oyunu bir geçelim bakayım. Only Climber Venice. Lan bu adamların oyunu bu da. Venice yazıyordu. Ha, Venedik, tamam. Evet, dolandırıldık. Kullanıcı yorumu yok. 2024'te çıkmış. Adam almış basmış. Bu da 5 dolar standart. Neyse. Şöyle üçüncü oyuna geçelim. Dolandırılmış hissediyorum şu an kendimi. Versus Go. Versus Go neydi lan? Hakkari Yüksekova. Allah Allah. Zombie Developer. Bak bu adamın oyunları çıkıyor hep. Allah Allah. Neyse. 12 tane oyun var. Sıçtık. 3 tanesi farklı birinden çıkacak <laughs> herhalde. Ya da DLC'si falan varsa o çıkacak herhalde. Dördüncü oyunumuza geçtik. Kapadokya Puzzle. Allah. Bakalım.
Zombie Developer tamam. Komple bu adamın oyunları çıkacak ya. Şöyle 5. oyuna geçelim. Moralim çok bozuldu ya. Harbi çok bozuldu. Bullet of Armor. Bullet. Çanakkale Savaşı mı? Aha. Valla full Zombie Developer'ın oyunları çıkacak. Bir de Türkçe yapmıyorlar. Oğlum bu şey lan. Flappy Bird lan. Neyse. 6. oyuna geçelim. Bu harbi bizi madara etti. Şöyle. 6. lan. Niye? Heh. Kardeşim adında meymenet yok oyunun. Korkuttu beni yani. Zombie Developer. Yani yapacak bir şey yok. Bu adam Türkçeyi kaldırsam Zombie Developer'a ait zilyon tane oyun var değil mi? Kayseri, Erciyes, Ağrı, Osman, Venedik, İzmir, Bursa, Sivas, Nevşehir zaten çoğu çıktı. Mount and Sword Balıkesir. Şu çıksa da bari baksak. Mount and Blade'in çakmasını yapmış. Evet. Bir tane daha attık. Survive in Ankara. Bu ne? Bu da şey mi lan? Ana şey tarzında. Neydi o? Vampire Survivor tarzında aynen. Görünüşü 5 farklı karakter. Tamam aynen. Vampire Survivor şeylerinde, taraklarında bir oyun. 8. oyuna geçtik. Full komple bu adamın şeyleri çıkacak. Onun için Heart of Storm. Sivas diyor. Bildiğin bütün oyunların yapmış adam. Sonuna da Türkiye'nin illerini eklemiş. Yani bilemiyorum. Bu oyunlar oynayabilecek miyim? Neyse 9. oyuna geçiyorum. Mount and Sword sonunda beklenilen oyun. Mount and Blade 3 GB'lık bir oyun. Bayağı büyük de bir oyun. Türkçe desteklemiyormuş. Bakalım kombatı falan güzelse oynanır canım. Şey değil. Tek kişilik mi? Tek kişilik olması sıkıntı işte. Tek kişi olmasaydı bütün herkesi çağırırdım. Oynardık. Şöyle 10. Oyun aynı. Ürüne zaten sahip miyiz? Ya. Ürünlerden bir tanesi çıktı. Şu oyunu deneyelim. Escape the Maze Bayburt. 12. oyunu deneyelim. Bir tane Only Climber Kayseri Erciyes 2. Oo. Ha, ilki Ağrı'ydı. İkincisi Kayseri Erciyes. Aslında daha küçüğe mi iniyorum? Ondan sonra herhalde Hasankeyf falan. Subway Search İzmir. Tamam. Ya komple Zombie Developer'dan çıkacak. Bura beni tatmin etmedi yani kısacası. Elden Sword. Bursa. Oo. Elden Ring'de çıkmadı demeyiz. Şimdi ürünü etkinleştirdik. Sonuncu ürünümüz Zombie Waiting dedi. Şaka. Ha, Zombie Developer'ın komple oyunları alındı. 16 tane oyun karışık bir şeyi var. Evet, şöyle 15 tane oyundan 14 tane geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, şimdi oyunları indirmeye bıraktım. İndirmeden sonra oyunlara tek tek göz atarız efendim diyelim. O zaman oyunlarda görüşmek üzere. Evet, ilk oyunumuza girdik. Şöyle sesi biraz fazlaymış. Sesi biraz kısalım. Tamamdır. Şöyle girişi GTA 5'i andırıyor. Only Climber Ağrı. Yani Open Cheat. O. Bakalım bakın bir şöyle bir normalde bir denemeye çalışalım. Her oyuna 2 dakikaya yakın bir süre vereceğim. Lan hadi lan. Ha. Oo, çok pis kastı. Ha, daha kaplamalar olmadı. Dur dur. Kaplamalar tam şey olmadığı için aşağı düşüyoruz. Evet, şöyle kontrolleri de Allah'a emanet. Muhtemelen yani şu an satıcısını emin değilim ama yani oyunun yapımcısı şu an bize kodları satan adam bile olabilir. <laughs> Yani bilmiyorum ya. Eli ayağı tutmuyor oyunun. Şöyle hopladığımızda mesela bak hani kalıyor orada, kalmaması gerekiyor. Ya da bizi aşağı itmemesi gerekiyor. Yani 2 oldu. Yani oyunlar %90 bu minimalde vasat olacağına eminim. Heh, şuraya atladık. Yani arada hoplama mesafesi koymuyorsun bana. Yani karakter kendini belli bir düşme noktasına geldi mi bırakmıyor. Evet, buradan da öyle tek tek atlanacakmış. Neyse, ilk oyun böyleydi. Zaten pek haz ettiğim bir tür değil. Platform oyunları. Yani en sona kadar çıkacağız bunu. CSGO'da da çok fazla örnekleri var. Ancak bu kadar tek düze değil. Yani eksiği var oyunun. Tamam, kendim de yapamadım da oyunun da eksiği var şimdi.
İki taraflı anlaşalım. Diyelim ikinci oyuna geçelim. Bu Only Climber ağır olması gerekiyor. İkinci oyuna geçelim. Evet, şu ikinci oyun aynı oyunun Venedik modu. Bu ilki ağrıydı. Bu ikincisi Venedik. Bakalım bakayım oyun açılsın. Unreal Engine'la yapmış arkadaş. Unreal Engine'la yaptığı için çok fazla ilk başta asetlerin yüklenmesi şu bu bayağı kasıyor. Şuradan başlanacak anlaşılan. Şöyle. Bak hani yüksek yapmışsın hacı. Şöyle ESC'ye basayım. Şey yok mu lan? Yok. Evet, bir eksiği bulduk. Ve oyun harbi çok kasıyor. Tamam. Bankın üstüne. Bankın üstünden nereye atlayacağım? Nereye atlayacağım? Bak buradan ben nereye atlayabilirim ki? Buradan çıkabilirim. Yok. Mesela oyun da çok fazla kasıyor. Muhtemelen asetlerin hepsini kendisi koydu. Kendisi koyduğu için hani çok fazla bilgisayara yük bindiriyor. Yük bindirdiği için de o da çok fazla kasıyor. Yani optimizasyonu ayarlayamamış. Yani muhtemelen dediğim gibi oyunu tek kişinin yaptığına inanıyorum. Yani tek kişi yaptığı için de bir optimizasyon bekleyemiyorsun oyundan. Çünkü oyun çok fazla. Hani tamam ben hani aset olduğuna da şey yapmıyorum, laf etmiyorum. Şimdi yani kanka oradan nereye atlayayım ben ki? Dediğim gibi bu da aynı firmanın oyunu. Yani aynı tarzda oyun. Muhtemelen şey vardı ya bu iki kişinin oynadığı falan chain bir şey vardı. Arkadaşa şeyle bağlıydık. Zincirle bağlıydık. O oyundan esinlenerek yapmış. Güzel bir şey. Hani en azından online olmuş olsa daha tutturma ihtimali daha yüksek. Ama dediğim gibi muhtemelen kendisinin hani kodları satan kendisi böyle olduğu için de bir şey diyemiyoruz. Efendim üçüncü oyunumuza geçelim o zaman. Only Climber. Aha. Bu normalde ikinci oyunuymuşmuş. Biz daha yeni üçüncü oyununu açtık şey olarak. Venedik olarak. Şöyle bu da neydi? Erciyes ha. Aynen. İlki Ağrı'ydı, bu Erciyes. En azından şey olduğu için daha görme ihtimalimiz daha yüksek. De öne atladık bu sefer. Bu en azından daha görülebilir. İlk oyunda tamam eksiği olan first person'ı third person'a çektiği için biraz daha iyi olmuş diyelim. Yani şimdi Tek kişinin çalıştığı işlerde lan ne güzel gidiyordum vallahi. Yani first person'dan third person'a çekmesi güzel olmuş oyunu. Burada bir artı kazandı. Ya bazı oyunda tabii ki third person ama first person oynanması gerekiyor. Ama bazı oyunlar. Gene atlayamadım. Göremiyorum da bu sefer de göremiyorum. Haydi. Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bu da bir platform oyunu. Platform oyununun 3. oyunumuz bu. 4. oyunda geçelim o zaman. Evet, şöyle Subway Surf tarzında bir oyun. Ama yani şeye yakışacak bir oyun değil. Bilgisayara lan oğlum atlamadı ki. Hyper casual oyun ha. Hyper casual oyun tarzında yapmış da bilgisayara pek olacak bir şey değil bu. Çünkü hyper casual oyunlar genelde millet böyle vakit geçirmek için bilgisayarda ya da farklı yerlerde uğraşmıyor. Bilgisayarda oynadıkları oyunlar genellikle daha fazla şey oluyor, böyle altyapılı oluyor. Neyse, dediğim gibi hyper casual oyun tarzında yapmış geçen oyunu. Onun hakkında biraz konuşmuş olayım. Hyper casual oyunlar genellikle telefonlarda vakit geçirmek için, vakit öldürmek için daha basit yapıda yapılmış, insanı mutlu edecek ve sonsuz döngüsü olan oyunlar olarak adlandırılır. Dediğim gibi ya bilgisayar olabilecek bir şey değil. Bilgisayar olabilecek bir şey değil. Ancak denenmiş. Yani 25 liraya da kodunu satıp almak o da mantıklı. Zaten kendisi üretiyordur muhtemelen kodlar dediğimi tahmin ettiğime göre. Diyelim efendim, o zaman 5. oyunumuza geçelim. Versus Go. Hakkari olması gerekiyor. Yüksekova mıydı? Yüksekova yazıyordu. Aynen, Yüksekova. Evet, 5. oyun. Oyunumuzda baktık. Türkçe, Türkiye diyor. Play versus Go. Bir oyun başlat diyelim. Botlar devrede. Çevrim içi. Kontrol diyelim. Oynayalım bakayım bir. 2 alan aldık. 3 alan alınca bitiyor diye biliyorum. Şuradan şu canı alalım. Şuradan uğramadan. Şurada. Oğlum bu da mı pompalı ya? Tamam, A alanına gidelim. Tamam, burada A alanı zaten. Burayı da alınca çek muhtemelen oyun. B'yi aldı bunlar. İkili alt etme. C'yi aldı adamlar. Ha, en sonunda da 125'e ulaşan mı? Aynen, 125'e ulaşan Allah seni bildiği gibi yapsın. 50... Nasıl 51'iz kanka biz? Ben 2 saattir anasını satayım şey alıyorum, yer alıyorum ya. Neyse bu oyunda böyleymiş. En azından bu oynanılabilir bir şekilde çıktı. Şöyle bir çık diyelim. Play vs Go diyelim. Hızlı oyuna göz at. Çevrimiçi olarak yerel ağda aktif. O işi geç. Evet dedik. 6. oyuna geçiyorum. Çanakkale dediği Bullet of Armor. He, dediğim gibi bu da şey tarzında. Ne denir ona? Hyper casual tarzında. Yani şu şeyi, mermiyi ayakta tutmaya çalışıyoruz. 600 metre gitti. 600 skor yaptı. 8 kill falan falan. Neyse bu oyunda hani oynanmaz yani, oynanmaz. Telefonda ama bilgisayarda oynanılacak bir oyun değil bu. Bu telefon oyunu direktman. Hani artık buraya çıkartmış. Ne amaçla çıkarttı onu da bilmiyoruz. O zaman 7. oyun olması gerekiyor. Ben 7. oyuna geçeyim. Evet şöyle bir oyun. Level 1 diyelim. Ha. Hadi bakayım şuradan gittik. Burası boş. Burası ne? İlk yer mi? Aynen tamam, o zaman buradan çıkılacak. İlk sağa girdim. Sağ boş. Direktman soldan devam ediyorum. Bir sol. Buradan çıkacağız herhalde. Aynen. Tamam, bu da bir şey oyunu, böyle 20 dakikada 30 dakikada bitecek bir oyun. Şu an bir beynimin %0'ını kullanıyorum. Hiç kullanasım yok. Yani bizimle değilsin oyun. Tamam o zaman 8 9. oyuna mı geçiyoruz şimdi? Şurada yer mi var lan? 9. oyuna geçiyorum o zaman, bağımlılık yapıyor bu da. Hayır geçeceğim. <laughs> Tam lobiye giriliyor dedi. Tamam ben bu olayım. Sincan mı? Çin Çin. Bayağı şey yapmışsınız lan. Ha tamam. Ve Vampire Survival tarzındaki oyunu bu. Eğer güzel yapıldıysa oynanılabilir yani. Şey değil. Güzel. Ya az daha animasyon, ölüm animasyonları güzel olabilir. Fireball, Hammer, Lightning, Fireball alalım. Şöyle birazcık oynayalım. Tamam, level aldık. Speed bonus, health bonus, speed bonus alalım. Abi çok fazla damage atıyorsun ya. Hani bu oyunu biraz daha düzenlese, biraz daha bir şeyler katmış olsa daha güzel olabilir aslında. Mesela hani bu oyun tutmaz gibisinden değil de mesela Sodaman mesela. O oyun da şey Tamam ver. Mesela ha. Ya kaçabilme mekanikleri bıraksa, koysa ya da daha farklı şeyler yapsa daha güzel olacak. Hani şunları Ankaralı Dilber, şu bu yaptıkça olabilir. Hani bu hoşmuş olabilir yani. Bir daha deneyeyim. Son oynayışım olsun. Bundan sonra da zaten diğer oyuna geçelim. 10. oyunumuzda neydi bu oyunun adı? Zombie Waiting diyor. Hani ha, play. Single player. Evet, mana, can, select dedik. Ne oldu? Anlamadım ki. Ha, ne oluyor? Anlamıyorum ki. Şuraya mı gideceğim? Tamam. Geri gel. Can basıyor herhalde o. Bayağı oynayan olmuş lan oyunu. <laughs> Ya da şunlar öylesine isimler. Bir kişi oynamış yani, Emin Baba. Bir daha oynayacağım. Ha, iki tane karakter var. Bir de şunu deneyeyim dur. Bir de şunu deneyeyim. Aha şey. 200 canlı 50 manalı bildiğin şövalye. Bir de bunu deneyelim bakayım. Şurada bir tane çıkıyor zaten. Ulan. Bak. Vursana kardeşim, vur vur. Off. Update. Yok, main menu ya. Tamamdır ya, bu da böyle bir oyun. Hani bu güzelmiş de az oynanabilir yapsaydık daha güzel olurdu. Neyse. Diğer oyunumuza geçelim. Evet, hapishaneden kaçış oyunu, bir puzzle oyunuymuş. Ha, F of object diyor. Tamam, şöyle. Tamam, ilk yerden geçtik. Diğer puzzle oyunumuza geçelim. 3 oyunumuzdan birisi. Ha, buradaymış. Şöyle. Şunun devamı nerede lan? Tamam, bu üst taraf tamam. Şu şurada olacak. Ha, şurada hatta şöyle olacak. Şöyle mi? Şöyle tamamdır. Bu şöyle olacak. Şunda olacak. Şunda da şu olacak. Şunu da şuraya koysak. Heh, tamam. Şöyle ilk puzzle'ı yaptık. 50 saniye kadar bir sürede. Diğer oyunumuza geçelim efendim. Mount and Sword. Blade değil yani, Sword. Hani akıllı olun kardeşler. Evet, şöyle oyuna girdik. Oyunda çok fazla FPS olduğu için, FPS drop olduğu için Little Team, Frank the Knight, Captain Gilder, Andy the Talker, favorite diyor. Şimdi tab, dur lan.
Oğlum sen nasıl öldün? Birazcık Skyrim'den birazcık şeyden alınmış. Neydi lan onun adı? Mount and Blade'den. Tamam. Defans. Şu neymiş? Tamam, yerine koyma. Numlock mu? Ya saçmalığa abi bak, tamam. Evet, bir de okçuya gideyim. Okçuyla dövüşelim. Kurt da varmış burada. Herhangi bir şey etkileşime geçemiyorum ben bunlarla. N değil, acı. H. Neyse, diğer oyuna geçiyorum o zaman ben. O daha da bir güzel oyun. Elden Ring'in çakması geliyor. Son oyunumuza geldik. AD Keyboard'da ha, tamam. Karakter seçme X, A ya da Space Bar diyor. Haydi bu karakteri seçtik. Go to level. Hadi bakayım. Tamam, mesela bunu öldürdüm. Abi anlamlandıramıyorum şu an oyunu. Tamam, bu da öldü. Mesela hani düşen item var. Onları ben nasıl toplayacağım mesela? Şöyle alt malt basalım bir şey. Ha, mermi bitti mesela. Ha, sıfırlandı, yenilendi, tamam. Anlayamadım. Neyse efendim, bir bölüm de bitti. Bu şey de bitti yani, oyun da bitti. Göstereceklerimiz. Şöyle son olarak bir toplamaya bir geçelim oyun hakkında. Evet efendim, toplamda 14 tane oyun denedik. 14 tane oyunun 14'ü de vasat. Muhtemelen bir ya da iki kişinin yaptığı seri şekilde yaptıkları oyun denemeleri bunlar diye tahmin ediyorum. Oyun denemeleri olduğu için biraz daha arkadaşlar deneysel işler yapmış. 5 dolar fiyat çekmişler ama 5 dolar yani etmeyecek bir oyun. 25 liralık key kodlarıyla aldım ben bunları. 375 lira para harcadık. Hani değdi mi değmedi ama hani iyi çıkabilir düşüncesiyle aldık. Eğer dediğim gibi videonun başında da bahsettiğim gibi 50 like gelirse 100 liralık olandan 15 adet almayı planlıyorum. 120 lira mıydı? Tam emin değilim. Ben onu gene araştırırım. 120 ya da 130 ya da 100 lira, tam emin değilim. Öyle şekilde hani 50 like gelirse onlardan çekeriz diyelim efendim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.